Parkını bekleyiz. Bugün Ben 10 parkurundayız. Gördüğünüz gibi Ben 10 olduk. Oyuna başlıyoruz. Hemen gördüğünüz gibi ilerliyorum. Ben 10 checkpointler. Bugün değişik bir oyun olacak arkadaşlar. İnşallah beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like tuşunda da basın. Çok sevinirim. Hemen Ben 10 parkurunu bitirelim. Devam ediyoruz. Ay düşüyordum. Hızlı bir şekilde devam ettik. Buradan buraya tüh düştüm. Ayarlama yapayım dedim, yapamadım. Bekleyelim en doğrusu. Tamam. Geliyoruz. Geldik. Bu ne? Bu arada arkadaşlar karakterlerin canları az. Gördüğünüz gibi cana baktığınızda. Hop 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 hop. Hemen geçtik ve buradan da geçtik. Bu arada beyaz görünüyor ama. İçim yok gibi görünüyorum arkadaşlar buradan. Görmüyor da olabilirsiniz. Şu Allah değdim. Ama içim rahatladı böyle olmam. Evet. Hadi bakalım. Ben geçelim. Evet. Oh. Arkadaşlar orada bir korktum ben. Hop. Hop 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 hop. Allah Allah. Ay düştüm ya. Düştüm. Evet. Çıktık çıktık. Çık. Hop hop hop. Evet. Arkadaşlar açıklama kısmında size kanallar göstereceğim. Kanallar göstereceğim. Onlara da abone olabilirsiniz yani. Güzel kanallar. Onları da beğenebilirsiniz. Mutlu olurum. Allah. Düştüm. Arkadaşlar bu videodan sonra Beyaz Panda ile bir videomuz gelecek. İnşallah beğenirsiniz. Hemen geçelim. Düştüm. Direkt düştüm oradan. Çok zor. Buraya mı geçmek zorunda mıyım? Olmuyor. Çok zor <laughs> orası. Bu geç takıldım.
Tamam. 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 Evet. Buraya da checkpoint koymamışlar. Ya yuh yani, buraya da mı koymadılar? He, mavi yere koymuşlar. Mavi yer bir tane kadar checkpoint yok mu? Arkadaşlar bu arada kıyafetleri almıyorum. Çünkü değişik oluyorum arkadaşlar. Böyle farklı gibi bir şey oluyorum. O yüzden hemen diyelim. Evet. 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 Bu ne? Arkadaşlar burada size örneği göstereyim. Buraya gelince düşeceğinizi sanmayın. Hemen atlayın. Ucu koşun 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 koşun. Böyle atlayın. En fazla koşacaksınız. Adı neydi şu karakterin sarılı? Böyle bombalama atlayış yapıyordu. Ay öldüm. Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın bunun ismini. Merak ettim. Hemen geçelim diğer parkurumuza. Gördüğünüz gibi böyle bir değişik beyaz sarıyla ilgili. Evet. Evet. Hadi. Allah. Hemen atla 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 atla. Bu bayağı uzun arkadaşlar. Burada kasacağım çünkü kısacağım çünkü. Durduruyorum videoyu. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, siyah karaktere gidiyoruz sizle. Burada koşmamıza gerek yok. Bekleyeceğim ben. Gözüm Alex gibi bir karaktere geldik. Ben 10'in eski karakterleri bu arada arkadaşlar. Herkes eski karakterlerini koyuyor. Bombalama atlayışı bugün yapılmış oyun galiba. Bugün mü bilmiyorum. Güzel bir oyun arkadaşlar. İsmini de yazarım yorumlara. Hemen oyunumuza başlayalım. Hadi hadi ha. Allah Allah. Hoppa. Koş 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 koş. Evet. Gene aynısı bir şekilde hemen. Allah. Çok zor arkadaşlar. Değdim ölmedim. Değdim ölmedim. Değişik bir oyun. Hemen geçelim. Allah düştüm ya. Hemen. Şöyle geçelim.
Allah gene düştüm. Hep burada düşüyorum. Sonra düşmemem lazım. Evet. Şöyle, şöyle, şöyle. Burayı da geçtim mi? Evet. Bu ne? Arkadaşlar bu zormuş. Ne yapacağım ben? Tamam. Geçtik. Burada da doğru yanlışı buluyoruz. Allah salladım olmadı. Bu diyorum. Salladım olmadı. Bu diyorum oldu. Sonra bu diyorum. Olmadı. O zaman gene bu. Yok. O da değil. O zaman en sondaki. En sondaki sonra bu. Önündeki. Evet. Bildim hepsini. Ve devam ediyoruz. Bakalım bitirebilecek miyiz bu parkuru? Hemen. Hemen bitirelim inşallah. Burada da doğruyu seçeceğiz. Yanlış. O zaman hep bu renkler mi? Bu mu? He, o zaman ben mantığı çözdüm arkadaşlar. Hep açıklara mı diyeceğiz? Evet. Doğru bilmişim. Kırmızıya geldikten sonra biraz sona yaklaşıyoruz. Hadi bakalım. Bu ne? Karakter bir bakayım, bu ne? Arkadaşlar bu karakteri sevdim ben. Kıyafetine bakar mısınız? Çok güzel. Allah düştüm ama. Canları az olmasaydı çok güzeldi de. Allah çok düşüyorum arkadaşlar. Güzel bir karakter. Beğendim. Şu dönme şeyleri biraz zorlayacak gibi geldi de bana. Hoppa. Ben gelmiyor. Evet. Evet. Sonra arkadaşlar şu siyah yerde bitiyor. Bakalım sonu nasıl? Çok merak ettim. Bu arada arkadaşlar canım azalıyor. Yani artıyor. Gördüğünüz gibi. Eğlenceli bir oyun.
Allah, ölüyordum az kalsın. Hemen geçelim. Evet. Bu ne? Money. Bunu da alayım. Bakın güzel. Değişik bir parkur yapmışlar bu karakterimize ama çok zor, uzak yapmış. Arkadaşlar hemen geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, geçmeye devam ediyorum. Hemen devam. Şöyle hızlı bir şekilde geçiyorum. Bu arada 40'a yaklaştık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonu merak ediyorsanız yorumlara yazmayı da unutmayın. Çok merak ettim ben şu an. Bu ne? Güzel bir karakter. Eminim bunlara değmeyeceğiz. Hoppa. Evet. Evet. Güzel geçiyoruz. Evet. Çok güzel. Sona geldim arkadaşlar. Bu karakterin şeyine. Ölmeden gidebilir miyim acaba? Merak ettim arkadaşlar. 37, 38, 39, 40 olacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Hop. Hoppa. Hoppa. Hadi. Hadi bakalım. İnşallah geçeceğiz arkadaşlar. Ve geçtik. Geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen şöyle. Şöyle böyle çıkıyoruz arkadaş. Çok çok güzel bir parkurdum. Ve geldik. Arkadaşlar. Güzel. Troll. <laughs> Troll oldum. Ben trollim. Burada da kostümler var. Bakın arkadaşlar, beğendim. Şu olacağım. Troll. Ben troll. Niye olamıyor? Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Troll.